Herkese Sığacık'tan günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere yazlık ev turu yapıyoruz. Bu bina daha yeni bitti sanırım, değil mi? Birkaç ay oldu biteli.
Evet, yeni teslim edildi. 1+1 hepsi, 6 daire var.
6 daireden oluşan, hepsi 1+1.
Bahçe düzenlemesi daha yeni yapılıyor.
Daha aynen tam olarak etrafı bitmedi.
Çimlendirme var şu anda.
Hatta bizim evin balkonu falan da tam olarak bitmedi. Neyse yavaştan evin içine geçelim arkadaşlar.
Bittikten sonra bir kez daha çekeriz.
Buralar hep böyle yeşillik alan olacak. Binaya buradan <laughs> giriş yapıyoruz. Bizim hemen giriş kat zaten. Bu da güzel bir şey. Rom için özellikle çok güzel bir şey.
Bahçeli olmasını özellikle istedik.
Hemen Rom çıktı zaten. Dur bekle, bekle.
Rom koştursun oynasın diye. Gel, gel içeri, içeri.
Girdiğimizde şurada portmanto var arkadaşlar girişte. Hemen kapının yanında. Burası Amerikan mutfak. Bu dolabı falan yeni aldık. Adadan oluşan şöyle küçük bir mutfak var. Çok şirin bence. Beyaz mutfaklara bayılıyorum ben. Çoğu şeyi biz evden getirdik. Yeni
Her şeyi evden getirdik.
aldığımız bir yatak baza var sanırım. Başka bir şey var mı? Yani buraya özel buzdolabı aynen.
Buzdolabı, bulaşık makinesi, yataklar hepsi yeni alındı.
Evdeki koltukları yani salon takımını buraya getirdik çünkü eve yeni alıyoruz zaten. Onunla göstereceğim. İzmir'deki evimizin turu da olacak. Burayı böyle annemler dizmiş. Ben yoktum. Şöyle küçük bir balkonumuz var. Burası işte demirlikler falan olacak. Buraya masa sandalye ve... Dur Rom çıkma.
Gel buraya gel.
Masa sandalye takımı mı yapmayı düşünüyoruz buraya?
Balkon yapılsın da önce.
Aynen. Rom için biz giriş katını çok istedik zaten. <laughs> Ama sonra burada bir tane küçük bir banyomuz var. Bence küçük değil bu arada, gayet de büyük ve...
Rom'un mamalarını unutmayalım lütfen önce. Baş köşeye.
Anne dur, ben neyi gösteriyorum sen ne diyorsun?
<laughs>
Banyoya geçtik artık. Neyse banyomuz gayet de bence 1+1 eve göre büyük. Burayı böyle köşe falan yaptık. Duşakabin özellikle gayet de büyük arkadaşlar. Şuna bakın. İçine 10 kişi sığar yani. <laughs> Tabii neden böyle bir şey olsun. Burası annemle bizim yattığımız oda. Bu yatak ve bazayı yeni almışlar. Evdeki yine cam vitrinleri buraya böyle dolap gibi kullanmaya getirdik. Kıyafetlerimizi koyuyoruz. Şöyle komodin getirdik. <laughs> Şurada da konu süsü gibi duruyor. Şunu çeker misin? <laughs>
Gideceğimizi anladı. Beni de bırakmayın diyor.
Evdeki askılığımı buraya getirdim arkadaşlar. Bu rafları falan. Burası komple bana ait. <laughs> Düşme de. Bu askılıktan sonra şurada da evden getirdiğim dolap var. Burası da komple bana ait. Üstünde tabii yani eşyalarım dolu. İzmir'e geri götüreceğim için buraya tıktım. Burada da küçük bir yine Fransız balkon mu denir?
Evet.
Fransız balkonumuz var. Daha yok şey yani her yani manzaramız yok şu an, inşaat halinde her yer.
Açmana gerek yok onu. Evet, bahçe yapıldıktan sonra manzaramız olacak.
Yok şu karşısında diyorum. Buraya bina yapılacak sanırım, değil mi?
Ya, yıllar sonra. Şu anda karşıdan gördüğünüz ara direkt çarşısı, merkezi.
Onu zaten vlogda görecekler.
Hı hı.
Vlog da çektim arkadaşlar burada kaldığımız süre içinde.
Bu da Rombidi yatak keyfi yapıyor şu anda. Kleopatra mı diyelim, Jules Caesar mı diyelim.
Şey de güzel. Her yerde klima olması da çok güzel. Öyle 1+1 yazlığımız bu şekilde. Burayı tabii ki istediğimiz kadar kullanmayı düşünüyoruz. Yani sırf sezonluk olarak düşünmeyin. Çünkü içine gayet de yatırımlar falan yaptık. Annem tabii yine zevkini konuşturdu. Bu koltuk örtüleri mecbur Rom'dan dolayı olacak arkadaşlar. Çünkü Rom Bey yani
Hatta sabah bahçeye bir çıktı.
sürtünüyor her yere. Kaşınıyor bakın.
Çamur içinde geri geldi.
Bakın. Bakın. Bakın şuna. Yani Rom pek daha alıştım bilmiyorum. Çünkü <laughs> karşımızda da bir köpek var. Ve köpek döneminde.
Dişi.
<laughs> Dişi olan bize oluyor arkadaşlar.
<laughs> Çok fena.
Şimdi binanın yan tarafına ve bizim balkonun oraya bakalım arkadaşlar. Buradan da böyle merdivenle bizim eve giriş var. Bu dediğimiz gibi çok güzel bir özellik. Zaten böyle bir yer bakıyorduk. Rom için ideal yani. Buradan giriş çık yapabiliyor çok rahat. <laughs> Annem balkona bir sürü bir şey asmış. İçeride de şu an süpürge yapıyor gördüğünüz gibi. Bu ön taraf bize ait gibi düşünebilirsiniz. Şurası da olacak. Aslında güzel olurdu yani buraya bir salıncak. Panjurlar biraz sorunlu, ona bakmaya gelecekler. Fotoğraflarımı falan <laughs> burada çekiyorum. Çok güzel bir alan oldu. Bu bizim eski masamız. Ne olacak bilmiyorum. Burada duruyor. Dezavantajı bu çevresinin kötü olması. Ama şuradan yani aradan gözüken yer direkt marina arkadaşlar. Hatta şimdi oradan gidelim ve görün. Rom'u da aldık. Şimdi size marinayı göstermeye gidiyoruz. Ya bu çevresi falan yavaş yavaş düzenlenecek tabii. Gördüğünüz gibi 2 dakika bile sürmedi arkadaşlar. Çıktık marinaya. Karşıya geçelim. Ayrıca şu gördüğünüz binaların sırasında her şey var arkadaşlar. Gratis, Carrefour'sa, işte burada Migros var. Şok Bim var ara sokaklarda, yani ihtiyacınız olan her şeyde direkt ayağınızın altında. O da çok güzel bir avantaj. Çok fazla da turist alan bir yermiş yani genelde Almanya'dan, yani Almanca konuşanları çok görüyorum. Bu kadar turistik bir bölge olduğunu ben bilmiyordum. Ki zaten bu kale içi falan var. Vlogda hepsini göreceksiniz. Hepsini çektim. Hazır gelmişken ben de karşıdan yoğurt alacağım. <laughs> Özellikle kale içini ben küçük bir Bodrum Alaçatı mimarisine benzettim. Çok benziyor. Burası her akşam oturduğumuz yer. Şuradan bir yoğurt alalım bakalım. Sonra eve dönelim. Küçük bir ev olduğu için 1+1 turumuz bu kadardı arkadaşlar. Gayet de beğenerek geldiğim bir yer yani. İyi ki burası benim yazlığım diyebileceğim bir yer. Çünkü gerçekten sadece Küçük Bodrum, küçük Alaçatı böyle düşünebilirsiniz. Evler, çevresi falan çok güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup <laughs> bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Vlogda görüşmek üzere. Öptüm.